Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, bildiğiniz gibi köyü yükseltmeye hala devam ediyorum. O yüzden de ganimet aramaya devam ediyorum. Bu arada dikkatinizi çektiyse bin dört yüz altmış sekiz kupaya kadar yükseldik. Niye? Bir yandan da artık yukarılara doğru seviye atlamak istiyorum ki düşüklerde evet daha çok ganimet gel belki geliyor ama yukarılarda da geliyor arkadaşlar. Bir şekilde artı ilerleyen dönemlerde tabii ki gireceğim savaşlarda elimin de artık soğumaması açısından stratejilerimi geliştirmek maksatlı olarak büyük köylere de girerek kendimi daha fazla elime alıştırıp yükselmeye doğru giden yolda daha iyi hedeflere varmak için geliştiriyorum.
Alkış.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Burada büyüteceğim neyim var? Hemen bakalım şuradan laboratuvarımıza bir girelim. Laboratuvarda arkadaşlar en çok kullandığım şu sarmaşık büyüsünü yükselteceğim. O yüzden bunun içinde iki yüz bin istiyor, iki yüz bin kara iksir istiyor. Bizde yüz doksan altı bin dokuz yüz kırk dört kara iksir mevcut. Yani aşağı yukarı üç bin üç bin beş yüzlük bir kara iksir alırsak ne yapıyoruz arkadaşlar? Geliyoruz buraya, hemen bunu yükseltiyoruz. Zaten bir tane klan binamızın içerisinde direkt olarak kitabımız mevcut. Ayrıyetten bizim girmiş olduğumuz klan oyunlarında da tekrardan bir tane büyü için kitap verecek. O yüzden onu yaptıktan sonra hemen arkasına bu kitabı da alıyorum ve sarmaşığımızı da bir güzel fullüyoruz. Ama şu anda muhtemelen dediğim gibi sadece iki yüz bini direkt bir üst levele geçirmek için kullanacağımdan dolayı tekrardan bir ganimet kasmaya devam edeceğim. Daha sonrasında onu da fullleyeceğim. Onun da zaten mutlaka bir videosunu herhalde çeker atarım sizler için.
Koçum benim.
Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar bizim sadece kara iksiri hemen üç binlik dört binlik bir şey yakalayıp beş bin diyor. Nerede bunun kara iksiri? Hemen girelim arkadaşlar. Sizle hazır videodayken dışarılarda var mı var mı var mı? Dışarılarda zaten var da içerisi de doludur. Riske atmaya gerek var mı? Burada atlama büyüsüyle içeri girip bunu komple alabiliriz aslında. Onu alıp çıkabiliriz. Ama biraz da ganimet kasalım değil mi? Hazır bütün askerlerimizi kullanacakken ve köye girecekken en azından kara iksirle birlikte direkt diğer ganimetleri de toplayalım derken çok güzel bir köy yakaladık ama burada yine ne var? Oradan oraya zıplayacak. Buradan buraya içeri gidene kadar zaten goblinlerimizin görünürlükleri aktif olacak. O yüzden de riske atmaya gerek yok. Biraz daha basit, biraz daha alması kolay bir yer bulursak hemen lönk diye dalacağız arkadaşlar. Hakeza burası da aynı şekilde. Buradan iki tane atlama büyüsünü versek oraya girer mutlaka. Direkt de verebiliriz. Köşeden de verebiliriz. Direkt verirsek yolları kısalır. Hatta şuradan verirsek onu alabiliriz. Ama öncelikli olarak bizim goblinlerimiz dışarıdaki ve içerideki bütün depolara saldıracağı için ve üreticilere saldıracağı için oraya ulaşması birazcık zaman alacak. O yüzden bu bizi büyük riske sokar. Şimdi burada yarı ölü bir köy yakaladık. Burada bir tek kartal topu aktif. Buraya gireriz. Buranın kara iksiri de altı bin beş yüz. Hatta ve hatta burada öncelikli olarak buraya bir girelim arkadaşlar. Bakalım buradan ne koparabileceğiz. Hatta ben şöyle bir şey yapayım. Burayı garantiye almak adına diyorum. Hani acaba buradan mı girsek? Ama sol tarafa giderse Barbar Kral'la girecektim ama. Neyse şöyle bir şey yapalım. Buradan yürüyelim arkadaşlar. Bunu zaten sonrası içeri dalacak. O da sol tarafı temizleyecek. O da güzel. Tamam. Çok güzel. Ana Bunu buradan alırsak var ya efsane bir şey olur. Aynen, bunları da buradan atalım arkadaşlar. Hepsi oraya gidiyor. Çok güzel. Ana zaten tamam. Okey, süper arkadaşlar. Buradan zaten her türlü kara iksirimizi topladık. O yüzden ne yapıyoruz? Direkt artık diğer ganimetlere doğru saldırışa geçeceğiz. Çok fazla abartmadan tek tek elli tane kaldı. elli tane iyi değerlendirmemiz lazım. Buradan orayı dolaşana kadar şuraya orayı da alır mı? Süper ya. Çok iyi. O zaman şöyle yapacağız. Onları hiç uzatmadan şuraya bir tane atla pardon basamadık. Atlama büyüsü. Ondan sonra verelim arkasına. Belki ana içeride yer varmış. Vallahi ben onu görmedim. Eyvah. Neyse şöyle bir tane basalım. Başka var mı? Var. Burada da var. Çok güzel. Arkadaş resmen bizim için oraları hazırlamış arkadaşlar. Vallahi çiçek gibi hazırlamış. Allah razı olsun kendisinden. Çok sevindim buna. Şuradan da göndeririz arkadaşlar. Boşluk yakaladık. Aynen öyle. Vallahi süper bir ganimet topladık. Ama burada başka nereden? Buradan girebiliriz. Çok güzel. Buradan bir barbar kralımızı verelim. Çalıştıralım. Hiç uğraşmayalım. Direkt bunu da verelim. Bunu da verelim. Şunları bir koruma altına alalım. Bunu da verelim. Şunu da verelim. Oğlum siz niye patlatmıyorsunuz bunu? Sağa sola saldırıyor arkadaşlar bunlar ya. Kafayı yemişler. Okçu kraliçeyi de çalıştır. Ortada bir kaos olsun. Alabildiğimiz kadar da yıldızımızı alalım. elliyi melliyi tamamlayalım. Bir şeyler yapalım. Ortalık bir şenlensin. Şuradan bunlara da verelim. Onlar da öyle takılsın. Böyle takılsın. Veremedik. Şunu da verelim. Tamam. Çok güzel. Bütün ganimeti aldık. elliyi de tamamladık. Onlar da öldü. Çık abi. Canavar gibi. altı bin beş yüz. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen hızlıca geliyoruz. Araştır diyoruz. Buradan sarmaşık büyümüze geliyoruz. iki yüz bin tıt tırırıt tırıt diyerekten laps diye yapıştırıyoruz ve yükseltmeyi veriyoruz. Hemen bunu büyü kitabıyla da patlatıyoruz ve arkadaşlar sarmaşık büyümüz on dördüncü seviye laboratuvar gerektiriyor mesajını bize verdikten sonra hemen buradan geliyoruz. Hiç vakit kaybetmeyelim. Bunu da alabiliyoruz. Buradan kara iksiri alacağım. Zaten ben elimde büyülerimde beş tane neyimiz vardı? Aynen. Hızlandırmalarımız vardı. Buradan ondan iki tane almaya gerek var mı? Yok. üç bin beş yüz kara iksirimiz var. üç bin beş yüz kara iksire büyütebileceğimiz herhangi bir şey var mı?
Oğlum heyecanlanma lan.
Yok. Ama ne yapabiliriz? Kara iksiri biriktireceğiz. Kara iksiri biriktirirken bayağı bir zaman kaybedeceğiz. O yüzden buradan bir şeyin yükselmesine verip acaba iki tane hızlandırma yapsak. Mesela buna kaç gün istiyor? on bir gün istiyor arkadaşlar. on bir gün bizim için çok fazla. Ne yapabiliriz? Şöyle beş gün iki tane oraya çalıştırsak iki gün aşağı düşer. üç gün. Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Balon kullanıyor muyum? Kullanıyorum ama aslında ona da vermek istemiyorum açıkçası arkadaşlar. Burada atlama büyüsü, bilmem ne büyüsü, ıvır zıvır zaten bunlar fullmüş. Ee, neye vereceğiz bilmiyorum arkadaşlar. Acaba buradan yükseltme hem bunlara verebilir miyiz? Ne kadar diyor? üç gün diyor. altı gün biraz fazla. Tokmağımız on iki, on gün, on iki bin, on iki milyon yok arkadaşlar. Bu da bizi bozar. O yüzden biz ne yapıyoruz burada? Neyi yükseltsek, neyi yükseltsek, neyi yükseltsek. Melek kullanmıyorum ben arkadaşlar bu arada ama on gün zaten yok yani. on gün <laughs> bekleyecek benim bir sabrım yok açıkçası. O yüzden ne yapsak, versek mi, vermesek mi? Sadece şu an arkadaşlar bildiğiniz oradaki hani hızlandırıcıları almamak için yapıyorum ama o iki taneden bayağı bir işimize yarayacak bizim. dokuz gün. Şu, ne? Bir dakika ya. Burada beş günlük bir şey vardı. Acaba büyücüyü yükseltsem mi? Büyücüyü hiç kullanmıyorum arkadaşlar. O yüzden hani kullan onu da yükseltmek istemiyorum doğrusu. Neyi yükseltebilirim diye bakıyorum. beş gün. Pekka. Pekka'yı büyütebiliriz aslında. Pekka ilerleyen dönemlerde bizim işimize yarayacak. Pekka'yı verelim. Tamam. Bunun yükseltmesini bitirmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bunun kitabını açıkçası direkt olarak orman binicisine saklıyorum. Orman binicisini yükseltmek istiyorum. O yüzden onun da zaten bir tane leveli kaldı artık final olması için, yani max seviyeye gelmesi için. Ondan dolayı onu ona saklıyorum arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Buraya bir tane veriyoruz. Buradan bize kaç tane veriyordu? Önce ona bakalım. Tıt tırıt tırıt. İki tane veriyordu. Çok güzel. O zaman buna bir tane daha veriyoruz arkadaşlar. Bir tane daha verelim. Ondan sonra gelelim buradan da hepsini alalım. Öncelikli olarak bunu seçelim. Daha sonrasında alalım. Alalım. Başka alalım. Tamam. Çok güzel. Aldık ve aldık arkadaşlar. Ödülleri topla diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Hepsini topladık. Canavar gibi. Süper. Başka vereceğim mi? Versene versene versene. <laughs> Vermiyor arkadaşlar. Keşke verse değil mi? Evet, tekrardan gelelim. Neredesin babacığım? Evet. Büyülü öğeler. Tekrardan beş tane yükseltme iksirimiz oldu. Ayrıyetten bir tane inşaatçı hızlandıracağımız bir hızlandırma var. Onu ne yapabiliriz? Verelim mi direkt arkadaşlar? Verelim anasını satayım ya. Niye vermiyoruz ki? Bunun zaten iki günü varmış. Bunu hızlandırırsak zaten bize çok güzel bir zaman kazandıracak. O yüzden direkt bunu da buraya verdik. Ben ganimet kasmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi ganimeti kasarken sizi fazla sıkmayacağım. O yüzden köy geçerken canını sıkılıyor biliyorum, farkındayım. Ondan sebep ben direkt olarak bulduğum köylere dalarken sizi videoyla baş başa bırakacağım. O yüzden direkt introsunu şimdi yapayım. Hemen hızlıca köyümüzün savaşına geçelim. Evet arkadaşlar, çok güzel bir köy yakaladık. Üreticiler içerilerde, içerilerde var. Onları zaten alırız. Depolarda, dışarıda, bunlar bizim için çok büyük bir avantaj. O yüzden ne yapıyoruz? Hızlı hızlı şuradan hemen dışarıdan şunları bir alalım, temizleyelim. Daha sonrasında içerilere zaten gireceğiz arkadaşlar. Burayı alıyoruz. Bunlara birer tane atıyoruz. Önce şu ufaklıkları bir halledelim. Çünkü niye diyeceksiniz? Hani sağa sola dağılmasınlar. Şimdi buradan direkt ooo çok güzel ilerliyor. Gayet güzel. Güzel. Hoş. Şurayı alabiliriz aslında. Bakalım alır mı? Bence alır. Çok güzel. Orası kalsın. Hiç önemli değil. Şunlara verelim hızlıca. Ondan sonra bir tane atlama, ooo atlama büyüsü yapmamış, üretmemiş. Yapacak bir şey yok. Neyse. Şuna da aldıralım arkadaşlar. Onu aldıralım. Buradan burayı deler mi? Deler geçer. İçinden geçer. Hiç acımaz arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Şuradan kenardan da burayı hallediyoruz. Direkt. O bu ortada nereye gidiyor arkadaşlar? Onu ben çok merak ettim. Bir yerlere gidiyordu. Muhtemelen kaleye doğru gidecekti. Bir şey yok ki orada. Niye burada sapıttı o? Ben anlamadım. Neyse. Orayı da temizliyor arkadaşlar. otuz sekiz tane. Şuradan biraz daha gönderelim. iki yüz on dört tane kaldı. Hem neymiş? Buradaki klan kalesinin içerisinde ganimet var arkadaşlar. Ama onu nasıl alacağız? Çok büyük risk. Şuradan versek. Şurada boşluk var mı? Var mı? Var mı? Yok. Buradan versek yetişemez arkadaşlar oraya. Şöyle verelim. Bir dokuz tane bırakalım. dokuz tane orayı halledebilir mi? Halledemez. Ama şuradan Barbar Kralı salarsak, arkasına da kraliçeye verirsek, ondan sonra Barbar Kral'ın özelliğini pıt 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 yaparsak ki aldı. Hiç acımadı. Direkt arkadaşlar buradan içeriye doğru klan kalesine gönderiyoruz. Şunlara koruyucuyu verelim. Ondan sonra şunu bir çalıştıralım. O orayı alır mı? Çok zor. Yetişemedi ki. Yapacak bir şey yok. Bunu çalıştıralım. Hiç önemli değil. Orayı temizler mi? Temizler. Okçu kraliçenin özelliğini açtık ama muhtemelen yetmeyecek. Diğer ganimetler arkadaşlar çok iyi. Süper. Vallahi hiç bitirebileceğine ihtimal vermiyordum arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde aldı. Direkt savaşı bitir abi. Hiç uğraşmaya gerek yok. Mis. Bütün ganimeti cillop gibi Aldık arkadaşlar. Vallahi hiç beklemiyordum. Belediye binasını alabileceğini gerçekten düşünmüyordum. Efsane bir davranış oldu orada. Kraliyet savaşçısı üstüne düşen vazifeyi yerine getirdi arkadaşlar. Evet, hemen hızlıca hiç beklemeden ganimetlerimizi yükseltmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, çiçek gibi bir köy yakaladık. İçerisi de dolu, dışarısı da dolu arkadaşlar. Hani nasıl bir şey yapacağız bilmiyorum. Önce şuradan bir iki tane, pardon seçemedik. Bir iki tane şunu atalım bakalım ne kadarı verecek. Oo, güzel. Asıl ganimetler dışarıda arkadaşlar. Yani şöyle de görebiliriz diye tahmin ediyorum. Hemen veriyoruz. Hiç uzatmadan tık tık tık. Evet arkadaşlar, hiç durmaksızın bunları bir güzel buradan temizliyoruz. Şunları da temizleyelim. Burayı da temizleyelim. Şunu da alalım. Çok da fazla şey yapmayacağız arkadaşlar. Hani hibe edecek şekilde harcamayacağız bunları. Neden diyeceksiniz? Ee, çok güzel. Şuraya bir tane zıplama bırakırız. Ben az zıplama diyorum. Atlama. O bu fark <laughs> etmez arkadaşlar. Sonuçta yaptığı iş aynı. Oradan direkt öbür tarafa geçer. Alabilir mi alamaz mı bilemiyorum. Alamadı. Vereceğiz arkadaşlar. Vereceğiz vereceğiz vereceğiz. Hiç sıkıntı yok. Şimdi kara iksir depomuz neredeydi? Kara iksir deposu burada. Kara iksir deposuna buradan girersek daha kolay gireriz. Şuraya bir tane atlama verelim. Şuradan şunu salalım. Hemen girsin. Oradan onu alabilecek mi? Alırsa çok güzel olur. Evet. Şimdi bunun üreticileri nerede? Oo, çakala bak. İçeri koymuş. Hepsini içeri almış arkadaşlar. Buraya da koymuş. Şimdi buradan içeri şeyle de girebiliriz aslında. Barbar Kral vesaire falan girebiliriz. Bunları en sona bırakırız. Ondan sonra da çiçek gibi dalarız. Bunu buradan verelim arkadaşlar. Burayı bir temizlesin bakayım. Biz, biz şunu da bir çalıştıralım. Çat. Çalıştırdık mı? Evet. Okçu kraliçemizi nereden verelim? Barbar kralımızı şuradan verelim arkadaşlar. Yanına da kraliçeyi verelim. Onun yanına da korumayı verelim. Devam edelim. Şimdi şu iki tane normal goblinimizi gönderelim. Bir ortalığı karıştırsın orada. Okçu kraliçe orayı temizler mi? Bence temizler arkadaşlar. Aynen. Çiçek gibi aldık orayı. Tamam. Şimdi barbar kralımız nerede? Barbar kral orada. Barbar kralı bir çalıştıralım. Bir coşsun. Ortalığı bir temizlesin. Çok güzel. Şimdi buraya bir tane zıplama vereceğiz. Ama ve lakin şöyle verelim. Girsinler içeri arkadaşlar. Girmeleri için elimizden geleni yapalım. Şunu da bir çalıştıralım. Dolsun bunların canı. Şuradan da verelim, içeri girecekler. Abi versene şunu. Canını yediğim. Bak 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 nereye gidiyor ya. Allah'ım delirirsin. Abi girsene içeri. Gözünü sevdiğim. Zıplama zıplama biz boşuna mı attık onu oraya? Canını yediğim. Bitir şurayı. Hadi abicim bitir. Alırsın orayı. Koparırsın orayı. Evet işte bu bu kadar ya. Bunu istiyorum deminden beri. Gitti arkadaş sağ tarafta nereye daldı? Yine boş ver. Hiç önemli değil. Tamam, sakiniz sakiniz, sinirlenmiyoruz. Hiç problem yok. Evet arkadaşlar, bir milyona bir milyon on numara bir ganimet kopardık. Vallahi bugünün gerçekten karşıma gelen, zannederim daha üstü gelir mi bilmiyorum ama şu an için karşıma gelen ki size video çekeceğim diye bir sürü köy geçtim. Hani böyle küçük ganimetli olanları çok da fazla aslında vermek istemiyorum. Ha, çok kolay, çok basic, orta seviyelerde bir ganimet yakaladığım zaman bunları da size yayınlarım. Ama hep böyle bir köy bekliyordum ve o köy karşımıza geldi. Daha farklı bir şekilde saldırı Arttırsaydım belki daha fazla bir şey alabilirdik. Bunu da biliyorum ama en azından en hızlı şekilde, en böyle can alıcı şekilde toplayabileceğimiz ganimeti topladığımıza inanıyorum. Ben videoyu burada bitireceğim arkadaşlar ama ben hala da ganimet kasmaya devam edeceğim ama siz de daha fazla sıkmaya gerek yok. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere demeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açarak bundan sonraki videolardan da haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Loading, loading, track with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time.